Merhabalar. Önceki dersimizde size önemli bir soru sormuştum. Dersi noktaladığımız cümleye bakalım, ödev sorusunu hatırlayalım ve cevabını burada verelim. Dişab khab besyar badi didem dediğimde dün gece çok kötü bir rüya gördüm demiş oldum. Peki neden didemin başına mi koymadım? Bu sorunun cevabı aslında Türkçesinde var zaten. Dün gece çok kötü bir rüya gördüm demek. Yani kötü rüya görme eylemi dün yaşandı ve bitti. Didem'in başına mi geldiği takdirde anlam şöyle değişir. Dün gece çok kötü bir rüya görürdüm. Tamam da bu cümle zaten Türkçe'de de yanlış ki. Görürdüm demek geniş zaman hikayesine işaret ediyor. Halbuki dün gece diyerek biz zamanımızı kısıtlamış olduk. Bu temel olarak geniş zaman ilkesine ve tabii ki geniş zaman hikayesi ilkesine aykırı. Dolayısıyla biz zaman vererek, tam bir tarih belirterek veya spesifik bir zaman dilimini işaret ederek geniş zaman veya geniş zaman hikayesi kuramayız. Ayrıca tabii ki öğrendiğimiz üzere bu kişi dün gece kötü bir rüya görmüş. Bu kişinin kötü rüyaları uzunca bir müddet devam etmiş olursa cümle nasıl değişir? Elbette cümleye bir sıklık zarfı gelir ve cümle şu şekilde değişir. Men khabhaye besyar badi mididem. Burada sıklık zarfını koymadım. Aslında gerek de yok. Yani sıklık zarfıyla aslında bu eylemin ne kadar sık tekrarlandığını belirtmiş oluyoruz. Ama temel iki öğe farkımız var. Öncelikle bu eylemin ne zaman gerçekleştiği bilgisini cümleden tamamen çıkarmamız lazım. Neden? Çünkü bu eylem sürekli bir eylem. Yani o kadar tekrar olmuş ki artık geniş zaman hikayesine dönmüş. Bu böyle olurdu, görürdüm veya yerdi, içerdi gibi haller alması lazım. Dolayısıyla spesifik bir zaman vermek veya onu bir zaman dilimine sıkıştırmak temel yüklem mantığıyla çelişkili bir durum oluşturacak. Bu yüzden öncelikle belirli zamanımızı yani dişabi atıyoruz ve tabii ki yüklemin başına bir mi getirerek onun sürekli olduğuna işaret ediyoruz. Öyleyse dişab khab besyar badi didem, dün gece çok kötü bir rüya gördüm anlamı verirken men khabhay besyar badi mi didem, ben çok kötü rüyalar görürdüm anlamına geliyor. Pekala. Bir de zaman çizelgesi üstünde geniş zaman hikayesine bakalım. Aslında geniş zaman hikayesinin bizim hayat çizgimizde nerede durduğunu, neyi anlattığını bir de bu çizelge üstünden gösterelim. Şimdi ekranınıza bir çizelge gelecek. Çizelgenin en sol tarafında doğum yılınız. Örneğin benimki bin dokuz yüz doksan üç dursun. En sağ tarafta da şu anki halim, şimdiki zaman. Yani bu videonun yapıldığı tarih iki bin yirmi iki olsun. Çizelgenin bir yerinde de örneğin iki bin sekiz yılını işaret edelim. Tabii iki bin sekizden örneğin yine iki bin on beşe kadar devam edecek bir eylemi anlatıyor olayım. Ve bir de iki bin on beşi işaretleyelim tabii ki. iki bin sekiz iki bin on beş yılları arasında yaptığım bir eylemi anlatmak için basit geçmiş zaman mı kullanmam lazım yoksa geniş zaman hikayesi mi kullanmam lazım? Tabii ki geniş zaman hikayesi kullanmam lazım. Çünkü benim iki bin sekizden iki bin on beşe kadar yaptığım eylem sürendi. Yani bir süre sürmüştü. Yani yaptım veya ettim dediğimde sanki orada o noktada eylem kesilmiş ve bir kereliğine yapılmış gibi olur. Hemen bir örnekle ne demek istediğimi size anlatayım. İki cümlemizin bilgisi şöyle olsun. Ben eve geldikten sonra yemek yerdim. Bir de ben eve geldikten sonra yemek yedim. Bu iki cümle arasındaki temel fark ne? Tabii ki ilk cümlemiz. Yani ben eve geldikten sonra yemek yerdim demek, siz eve geldikten sonra yemek yemeye alışkındınız demekle aynı şey. Yani kişinin eve gelmesi ve sonrasında yemek yemesi tamamen alışıldık bir eylem idi. Yani bunu yapardı. Ama şimdi ya eve gelmeden önce yemeğini yiyor ya da eve geldikten sonra yemek yemiyor bu kişi. İkinci cümlemiz, yani ben eve geldikten sonra yemek yedim ise bir bilgidir. Yani geçmişte yaşanmış ve bitmiş bir eylemdir. İkinci cümle bize bu kişinin alışkanlığından, neyi ne zaman yaptığından veya bir alışkanlığı bırakıp bırakmadığından bahsedemez. Çünkü geçmişte bir an yaşanmış veya belki bir seferliğine yaşanmış bir eylemden bahsediyor. Ama ilk cümle öyle mi? Hayır. Kişi burada bir alışkanlığından, geçmişte yapmaya alışık olduğu bir durumdan bahsediyor. Kişi eve gelirmiş, sonra da yemek yermiş. İkinci cümle ise böyle bir bilgiyi verme yetisinden yoksun. Dolayısıyla Türkçe'de gözümüze çarpan bu fark Farsça'da da muhakkak gözümüze çarpacak. Şimdi burada lütfen videoyu durdurun ve siz de bu iki cümleyi kurmaya çalışın. Önceki derslerde aldığınız bilgilere istinaden bu iki cümlenin kurulumundaki fark aslında çok da zor olmayacak. İlk cümlemizin çevirisi Men ba'd az amadan be khane Gaza mi khordam olacak. İkinci cümlemiz ise men ba'd az amadam be khane gaza khordam olacak. Yani bu iki cümleyi birbirinden ayıran bir öğe var ve o da mi. Demek ki mi bize bir şeyin sürekliliğini verecek. Bu mi sürekliliği ileriki derslerde de karşımıza çıkacak. Dolayısıyla mi'nin ne görev gördüğünü şimdiden anlamanız ilerisi için de çok önemli. Bir şeyin sürekliliğini bize göstermek için mi getiriyoruz. Peki bu sürekliliğin şimdi mi yoksa geçmişte mi olduğunu belirleyen şey ise mi'den sonra gelen bone mazi ya da daha sonra öğreneceğimiz bone mozare olacak. Bir fiilin bone mazisi mi'nin yanına geldiyse geniş zaman hikayesi olacak. Mi'nin yanına bone mozaresi geldiğinde ise doğrudan geniş zaman olacaktır. Öyleyse bunu hiç unutmayın. Mi bize sürekliliği kayıtsız şartsız verecektir. Dolayısıyla belli anlam karmaşalarından kaçınmak için mi'yi nasıl ve nerede kullandığınıza çok dikkat etmeniz lazım. Bir örnek daha görelim. من از سال دو هزار و هشت میلادی تا سال دو هزار و پانزده میلادی در شهر استانبول زندگی می‌کردم. Ben iki bin sekiz yılından iki bin on beş yılına kadar İstanbul'da yaşardım. Peki bir de cümlemizi şöyle düşünelim. من از سال دو هزار و هشت میلادی تا سال دو هزار و پانزده میلادی در شهر استانبول زندگی کردم. Ben iki bin sekiz yılından iki bin on beş yılına kadar İstanbul'da yaşadım. İkinci cümlemiz daha oturaklı bir cümle. Neden? Çünkü zaten gündelik hayatta da ikinci cümlenin yapısıyla konuşmaya alışkınız. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir konu var. Evet, bu eylem, yani İstanbul'da yaşamak, oturmak eylemi iki bin sekizden iki bin on beşe kadar sürmüş. Ama o sırada olan veya bizi ilgilendiren veya bu eylemin sürekli olması bize herhangi bir katkı sunmuyor. Yani yaşadım ve bitti. Böyle durumlarda sizden istediğim basit geçmiş zaman halinde kurmanız. Şimdi bir de önemli bir kalıba değinelim. Az boşluk ta boşluk, yani boşluktan boşluk e kadar ya da a kadar. Mesafe, zaman veya bir hal, durumdan başka bir hal veya duruma geçmek için kullanalım. Buradan şuraya, o duygudan bu duyguya, bu zamandan şu zamana demek için bu kalıbı kullanabiliriz. Şimdi bir örnekle bu kalıbı pekiştirelim.
Az فرودگاه Atatürk تا فرودگاه City لندن سه هزار kilometre راه است. Atatürk Havalimanı'ndan London City Havalimanı'na kadar üç bin kilometre yol vardır. Şimdi iki nokta arasındaki mesafeyi belirtmek için rah ast yapısını kullanabiliriz. Öyleyse bu yapıyı mesafe için falanca yerden falanca yere şu kadar yoldur şeklinde verebiliriz. Falanca yer filanca yerin şu kadar mesafesindedir yapısının aslında başka bir hali. Şimdi buradaki cümlede yani az فرودگاه Atatürk ta فرودگاه City London سه هزار kilometre راه است cümlesinde az ve ta aynı cümle içinde kullanıldı. Yani az cayi ta cayi, bir yerden bir yere. Şimdi bir de başka bir örneğe bakalım. من از فرودگاه Atatürk سوار هواپیما شدم. Nokta. Ta maksat yani فرودگاه City London خوابیدم. Çok güzel. Savar şodan biliyoruz ki binmek ve iki adımlı geçişli bir fiil. Demek ki iki ayrı cümle içinde de az ta yapısını görebiliriz. Yani ilk cümlemizde az ile nereden çıkıldığı, ikinci cümlede ta ile nereye varıldığı veya varılacağı bilgisi verilmiş. Görebileceğimiz üzere maksat sözcüğü dikkatimizi çekiyor. G, S, D kökünden gelmekte. Kasıt, maksat, kasıtlı, kasten sözcükleri de buradan geliyor aslında. Arzulanan, varılmak istenen, amaç, hedef gibi anlamlar taşıyor. Kasten yaralama dediğimizde kaza olmadığını, bir amaç güdüldüğünü belirtmiş oluyoruz aslında. Şimdi kurduğumuz cümleyi irdeleyelim. Men az فرودگاه Atatürk سوار هواپیما شدم. Şimdi burada havapeyma uçak anlamını taşıyor. Yani havada giden uçak anlamında. Men az فرودگاه Atatürk سوار boşluk şodam. Ben Atatürk Havalimanı'ndan boşluğa bindim. Demin de dediğimiz üzere savar şodan iki adımlı geçişli bir fiil. Yani savar ve şodan arasına ne koyarsak ona binilmiş oluyor. Dolayısıyla bu cümlede savar havapeyma şodam uçağa bindim. Ekranda yazmama gerek yok ama biliyorsunuz ki otomobil, maşin veya hodro araç demek, otomobil demek. Men savar otomobil şodam dediğimizde savar şodanın arasına otomobil geldiği için araca bindim, otomobile bindim. Şimdi bir de zaman bakımından az ta kalıbına bakalım. Şöyle bir cümle kuralım. Az دیروز تا امروز hava sertter şod.
Şimdi az diruz dünden, ta emruz bugüne. Aslında gizli bir kadar var orada. Yani dünden bugüne kadar. Hava, hava, serdter biliyoruz ki terterin bize daha ve en anlamlarını verir. Burada daha anlamında ter gelmiş. Az diruz ta emruz hava serdter şod. Sertter daha soğuk. Şod oldu. Dünden bugüne hava daha soğuk oldu veya soğudu. Şimdi bir de duygu durumu ile ilgili bir az ta kalıbı görelim. Az gam ta şadi rahi nist. Şimdi burada bu cümle zannettiğimiz kadar basit olmayacak. Yani az gam ta şadi rahi nist dediğimizde aslında birebir çeviride hüzünden mutluluğa bir yol yoktur demiş olacağız. Ama tabii ki yani hüzünden mutluluğa yol yoktur demek bize bir anlam vermiyor. Aslında burada yazarın niyeti hüzün ve mutluluk arasındaki geçişin çok daha hızlı, çok daha kolay olabildiği üzerine. Dolayısıyla bizim buradan bu anlamı çıkartmamız için öncelikle bilmemiz gereken şey buradaki rahide bir mesajın olduğudur. Biliyoruz ki rahın sonuna gelen i bize aslında nekre yası olarak gelecek. Yani bize herhangi bir yol anlamı verecektir. Ama temelde bir yolun belirsizliğini vermekle kalmayıp ayrıca bu yolun öyle belirli, öyle büyük, öyle uzun gibi anlamlarını da katabilir. Öyle gördüğün gibi biri değildir derken bir kim gördüğün gibi bir kimse değildir demiyoruz aslında. Yani zannettiğimiz gibi öyle büyük veya o kadar cesur, o kadar çalışkan, o kadar zeki birisi değildir demeyi kastediyorsak, burada da aynı şekilde ez gam ta şadi rahi nist dediğimizde alternatif anlamlar şunlara tekabül edebilir. Hüzünden mutluluğa uzun bir yol yoktur. Buradaki uzun rahinin bize verdiği mesajdan geliyor. Hüzün ve mutluluk arası mesafe kısadır. Buradaki kısalık da yine rahinin bize verdiği mesajdır. Hüzün bir çırpıda mutluluğa dönebilir şeklinde anlamlar verilebilir. Tabii ki şimdi bu anlam karmaşası üzerinde durmayacağız. Çünkü bu konu zaten ileriki derslerde Y takısı üzerinden tekrar tekrar işlenecek. Dolayısıyla bu cümleyi burada kurup dersimizi noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle esen kalın.